Let the darkness take control.
Mercimek.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin.
Serhat abi bokum geldi.
Mercimek.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Mercimek.
Ya sen geri zekalı mısın?
Mercimek.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Osman seni çizdim ha.
Mercimek.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Mercimek.